Evet çocuklar.
Koyacağım.
Ayaz'cığım çocuklara el sallar mısın annem? Bak bakalım. Öpücük at arkadaşlarına. Arkadaşlar Ayaz'la biz evdeyiz. Okullar tatil. Değil mi anneciğim? Okullar tatil mi Ayaz?
Daddy.
Evet, okullar tatil. Biz iki hafta evdeyiz oğlumla. O yüzden biz ne oynayacağız şimdi?
E.
Oyun hamuruyla oyun oynayacağız.
D.
Ayaz, bunun rengi ne renk?
Baba. Yedi.
Yeşil. Bunun İngilizce söyler misin?
Değil.
Green. Peki bu?
Mavi.
Mavinin İngilizcesini söyler misin?
Blue.
Blue. Peki bu ne renk annem?
Meme mip.
Pembe, pink. Peki bu?
Bo bo.
Peki Ayaz, bu sarı ne renk? Sarı İngilizcesini söyle.
Yellow.
Yellow.
No, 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 yet.
Evet. Peki Ayaz, kırmızıyı söyler misin? Kırmızı? Anneciğim kırmızı?
Söyledin zaten, söyledin.
Kırmızı? Red.
Yet.
Peki siyah?
Me.
Siyah. Black.
Yeah.
Beyaz? Beyaz.
There.
Va.
White.
Right.
Özlem başını söyle, kendi şey yap.
Oh, no, no, no.
Ee, turuncu?
On.
Orange. Evet.
Siyah, siyah.
Siyah?
Siyah.
B.
Ama
B.
bilek.
B.
Bilek.
Black. Evet anneciğim. Şimdi oyun hamurlarımızı, aa dizi, dizme oyunu mu oynayalım annem bunları üst üste?
Evet.
Pembeyi de en üste koydum. Nereye götürüyorsun? Ayaz getir açalım. İçini açıp öyle oynayalım anne.
Baba ne diyor?
Aa burada. Oraya mı dizeceksin? Ama düşerse annem onlar ya.
<laughs> Ne diyor?
Anneciğim düşer onlar oradan. Hayır, hayır, hayır ya düştü. Anneciğim ya düşürdün ama bilerek düşürdün. Hadi açıp oynayalım mı annem?
Bir bak.
Hadi bir daha yap o zaman.
Hayır.
Hadi bir daha yap.
Hayır.
Hadi. Hadi bakalım. Evet, onları da şey yap. Hadi bunları bu renk morla yeşili de al Ayaz. Ama bu sefer düşürme, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi. Düşürme annem, düşürme. Hayır ya, yine düştü.
Aa, baba yine düştü.
O zaman içini açıp
Yine düştü ya. Kim düşürdü?
içini açıp oynayalım mı Ayaz?
Ne?
Niye düşürdü?
Baba.
İçini açıp hamurlarla oynayalım anne.
Hayır. Ben.
Evet, lütfen.
Hayır. Ben.
Ya ben hamurlarla oynamak istiyorum ama.
Hamurlarla oynayalım Ayaz.
Özlem resmen
Hamurdan gemi yapalım mı anneciğim?
Hayır.
Hamurdan kalp yapalım o zaman.
Hayır.
hamurun içine oyuncak saklayalım, Ayaz bozsun Özlem.
Hamurun içine oyuncak saklayalım, bulalım annem. O zaman ben Şimşek McQueen arabamla oynayacağım.
No.
Şimşek McQueen kırmızı arabamla oynayacağım Ayaz. Şimşek McQueen'imle oynayacağım ben.
Evet. Mama, mama.
Ya Şimşek McQueen'imi verir misin?
Hayır.
Ya ver Şimşek McQueen'i, benim olsun.
Hayır, mommy.
O kırmızı araba bari benim olsun Ayaz.
Hayır.
O zaman bu kaykay benim olur. Scooter. Ben bu scooter'ımı sürerim. Scooter'ımın rengi ne renk İngilizce?
Tavuk.
Sarı.
Yellow.
Yellow, evet. Bak kepçe ne renk?
Yeppe. Tavuk.
Sarı, yellow.
Yellow.
Evet anne.
Baba. Baba.
Ayaz peki uçağımız ne renk?
Efendim?
Baba bir yapalım.
Uçağımız?
Uç, uç, uçak İngilizce ne söyleyeyim mi?
Mavi, blue.
Sorry.
Sen söyle.
Bir.
Plane.
Evet, airplane anne.
Bir.
Airplane.
Ayaz.
Tren, tren ne demek söyleyeyim mi?
Ne?
Train.
Bir.
Helicopter.
Ayaz hamurları getir oynayalım annem.
Kafana dikkat.
Ya yine düştü. Hamurları getirir misin annem bana?
Hayır getirmeyeceğim.
Evet getir annem.
Hayır getirmeyeceğim.
Ayaz o zaman jeti alıyorum ben.
Ne?
Alma ciddi.
Jeti aldım. Jet hamurlarla oynamak istiyormuş.
Ne?
Jet hamurlarla oyn- Jet hangi renk hamurla oynamak istiyorsun?
Ne?
Jet hangi renk hamurla oynamak istiyorsun? Pembe hamurla mı oynamak istiyorsun? Ay burada pembe hamur var. <clears throat> Mavi hamur var.
Ne işi bu lan?
Yeşil hamur var ve mor hamur var.
Aa Özlem baksana. Özlem, Özlem gelsene, trenler geldi. Gel gel. Üç tane tren var.
Ya.
Gelsene. Onları çek.
Oo! Thomas ve arkadaşları gelmiş. Oo! Ayaz Thomas ne renk? Ayaz Thomas ne renk?
Ben söyleyebilir miyim Thomas'ın rengini?
Hayır, Ayaz söyleyecek.
Ben söyleyebilir miyim?
Ayaz Thomas ne renk?
Ben söyleyebilir miyim?
Mai.
Aa,
Mavi.
Buyu.
İngilizce.
Blue. Evet. Ee, bu Percy.
Nun.
Nia.
Be.
Ne renk?
Nunu. Evet.
Orange. Evet. Percy.
Ayaz Percy.
Three.
Evet, İngilizce.
Yedi.
Yeşil İngilizce.
Three.
Green, evet, aferin. Peki beyaz?
One.
White, evet.
Five.
Hadi sürsene annem bunları.
Aa, gidiyor.
Oo. Aa Ayaz senin yeşil araban nerede? Hani buradan böyle aşağı doğru kayıyor ya, o araba nerede annem yeşil? Küçük araba. Onu ben bir yerde görmüştüm ama nerede acaba?
Abuba.
Aa burada evet. Bunu arkadaşlara gösterelim mi annem? Bak senin yeşil mıknatıslı araban. Ayaz bak şimdi bu arabayı nasıl arkadaş... Ayaz trenleri bir çeker misin oradan? Bu çeker misin annem? Bunu da al yere koy. Şimdi o... Bak dur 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 dur. Arkadaşlara göstereyim. Bakın bıraktım arkadaşlar.
Gidiyor.
Burada duruyor böyle. Hiç düşmüyor, yapışıyor mıknatıslı. Çok güzel değil mi anne? <laughs> Ayaz hadi bir daha yapalım bunu. Hatta bunu baba sürsün Ayaz. Hop. Bakın arkadaşlar. Ayaz'ın arabasını bıraktım. Kendisi gidiyor. Burada kaldı. Çok güzel ya. Bir daha yapalım annem arkadaşlar görsün. Hmm. Şimdi bırakıyorum. Kendisi gidiyor. Hiç düşmüyor. Çok güzel anne. Ama sen düşürürsen tabii düşer anneciğim. Hadi çıkart onu. Aşağıdan yukarı gitsin. Evet. Çok güzel. Hadi yine aşağı sürsene annem. Hadi oradan sür. Oo. Gidecek mi bakalım oradan? Gitmedi mi?
Gitti.
Hadi buradan sür. Ama öyle atarsan olmaz anneciğim. Bak şimdi böyle.
Öyle yapma.
Tamam bak böyle.
Böyle.
Oo.
Böyle yapma.
Ey hadi at. Ama düştü ya.
Böyle. Böyle gidiyor. Mama mı?
Evet.
Mama mı?
Ne? Tamam annem çok güzel oldu.
Mama.
Bir de yukarı sür.
Mama, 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 mama.
Yukarı doğru sür. Hı hı, yukarı doğru.
Mama, mama. Mama, mama.
Mama. Tamam anne bir de ben sürebilir miyim?
Anne. Ayağıma düştü.
Ama ben yeşil arabayı çok seviyorum. Green, yeşil arabayı çok seviyorum.
Ya benim yeşil arabamı vermiyorsun. O araba benim olsun.
Hayır, hayır, bilmiyorum.
Git al arabamı, yeşil arabamı. Git bul. Kaybettin. İstiyorum yeşil arabamı. Nerede ya?
Yeşil araba gitti.
Yeşil arabamı nerede? Kaybetti Ayaz. Hmm. Ha buldum işte. Sonunda yeşil arabamı buldum. Çok güzel bir araba bu. Buradan böyle yukarı bile çıkıyor hem de. Ve hiç düşmüyor. Çok güzel ya. Çok güzel. On, ama bu sefer düştü. Hmm. Orada kaldı. Çok güzel, hiç düşmüyor. Böyle burada duruyor. Bir aşağı gitsin bakalım. Oo.
Hayır, anne.
Ya benim olsun o. O da benim olsun. Hepsi senin. O da benim olsun. Bak Thomas ve arkadaşları senin olsun. Bu yeşil araba benim olsun. Olur mu? Benim olsun mu Ayaz? Hadi bana ver. Ver yeşil arabayı.
Hayır.
Hmm, çok yavaş iniyor. Kaldı orada. Benim arabamı kıracaksın ya. Hayır. Küstüm Ayaz. Küstüm sana. Arabamı yere attın. Green arabamı, green arabamı yere attın. Hayır atma. O zaman arkadaşlara bay bay de.
Hayır, oyuna. Oyuna.
Tamam o zaman ver ben de oynayayım arka. Evet aldım, Ayaz bana verdi arkadaşlar arabamı.
Oyna anne, doyup.
Oy.
Hayır.
Hop. Aşağıdan yukarı çıkıyorum ve orada kaldım. Şimdi aşağı iniyor. Yavaş yavaş.
Ne oldu oğlum?
Çok güzel oldu.
Efendim oğlum? Efendim?
Yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor?
Hoppa.
Evet.
Oo. Yerler ıslandı.
Baba.
Çok güzel oldu.
Efendim oğlum. Oyna oğlum, oyna oğlum, oyna oğlum, oyna.